Selam YouTube. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Mümkün olduğunca video çekmek istiyorum ama beceremedim. Bu aralar çok vaktim olmadı. Bu yüzden çekemedim. Gözlüğümü almıştım. İki gün önce işte en fazla iki ya da üç gün olmuştur gözlüğüm gelmişti. Şimdi de lens sipariş verdim. Lens gelecek. Artık gözlüğümü kullanmaya devam edebilirim. Sakallarım birazcık uzadı. Hayatım birazcık farklı değil aslında, aynı. Kırklareli'ne geri döneceğim. Az bir vaktim kaldı. Oradan ev ayarlamaya çalışıyorum. O yüzden birazcık video çekemedim. Şimdi optik dükkana geldim. Sabah video başlayamadım çünkü ailem yok. Ablamla falan beraber kalıyoruz. Evde bir şey hazırlamamız gerektiğinde beraber hazırladığımız için gerçekten bıkıyorum artık. Videoya başlangıç yapayım dedim. Mümkün olunca devam edeceğim. Hadi geçelim. Bakalım sonra neler yapacağım. Ben de bilmiyorum ki. Evet YouTube. Bir yere gidemedim. Hala buradayım. Yemek sipariş verdim. Üzerimdeki tişört değişti sanırım. Tüm bu vardı üzerimde, bilmiyorum. Üzerimdeki tişört değişti ve lensim geldi. Lensim geldi. Lens takıyorum şu an. Şeffaf lens aldım. Gözüm alışsın diye bir iki gün lens takacağım. Tipsiz oluyorum. Tipsiz oluyorum biliyorum yeterince. Bu yüzden çok fazla kullanmayı düşünmüyorum lensi. Sadece arada bir, bir de göz kuruluğu olan bir insanım. O yüzden bu göz damlalarından kullanıyorum. Bir optikçi olarak hayatımın bütün her şeyini kullanıyorum optikle alakalı. Neyse bakalım devam edelim. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Temizlik varmış bugün. İşte temizlik yapacağız. Evet, devam edelim. Evet, mesela bir optikçisiniz. Ürün takip sistemi kullanıyorsunuz, yani Ü T S'yi. Bunu nasıl kullanırsınız? Şimdi başvuru yapmanız gerekiyor. Başvuru yapmak için e-imzaya ihtiyacınız var. Ya bir optikseniz e-imza almak zorundasınız. E-imzanızı aldıktan sonra başvuru bölümünden e-imza ile giriş yapıyorsunuz. Ve oradan Ç K Y S numaranız ve vergi numaranız ile kaydınızı oluyorsunuz. Sonra giriş deyip U T S'ye geri giriş yaptığınızda kayıtlısınız. U T S'ye giriş yaptınız. Normal U T S yazıp ürün takip sistemi yani giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra ekrana ürün takip sistemi olarak gelecek. Gösteriyorum hemen. Böyle bir sayfaya giriş yaptınız. Şimdi bizim buradaki ürün hareketleri bölümüne geliyorsunuz. Ürün alma verme bildirimi. Mesela alma bildir diyorsunuz. Biz buradaki bütün ürünleri satın aldık. Bunların hepsini şöyle yapıp toplu alma bildir deyip hepsini seçiyorsunuz. Geliyorsunuz. Şurada toplu alma bildir var. Ona toplu alma bildirdiğinizde böyle bir ekran karşınıza geliyor. Şu an bunların hepsini hanemize aldık.
Burada mesela istediğiniz ürünü toplu almak istemiyorum bölümünde de mesela hiçbirini almak istemiyorsanız toplu almak istemiyorum basıyorsunuz. Ya da alma bildirmek istemiyor, almayı tek tek bildirmek istiyorsanız buna basıp tek tek seçip top almayı bildirip tıklıyorsunuz. Yani şöyle buraya gelen ürüne tıklıyorsunuz. Şurada alma bildir var ya da almak istemiyorum diye bir şey var. Yani bu bana gelmedi istemiyorum gibisine basabiliyorsunuz. Bu böyledir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de şöyle bir şey var. Geldi mesela tüketici camınız geldi. Buraya ürün seri numarasını, lot numarasını giriyorsunuz. Tüketiciye verme bildir deyip T C'sini girip onaylıyorsunuz. Ve verme bildirimini de böyle tamamlıyorsunuz. Selam YouTube. Videonun devamındayız. Şimdi arkadaşlar gün birkaç gündür videoyu devam ettiremedim. Şimdi devam ettiriyorum. Bugün gene dükkandayım ve bir tane gözlük sattık. Gözlük bu. Bu garanti belgesi. Biz de bütün ürünlerimizin garanti belgesiyle beraber veriyoruz. Çünkü herhangi bir şey de getirsinler bize. Abi çünkü şöyle bir şey var. Gözlüğü sattın. Tamam, pahalı da gözlük satıyorsun çünkü uygun gözlük satmıyoruz biz burada. Pahalı da güzel bir gözlük sattın. Ya adamın gözlüğü kırıldıktan sonra ben onu tamir etmezsem o adam bir daha benim neden şeyim olsun ki? Yani niye bir daha müşterim olsun? Olmaz. Yani ben olsam ben de olmam. Ya bu yüzden garanti belgesiyle beraber veriyoruz genelde. Gözlük bu. Bruno Mazzini'nin çok güzel bir gözlüğü. Titanyum. Mesela gözlüğü arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Titanyumsa tabii. Her gözle yapamazsınız. Görüyorsunuz ayrılıyor. Bak düzeldi. Titanyum olduğu için de çok fazla çok yamulma vesaire bir şey olmuyor. Titanyum bir gözlük. Çok da güzel bir gözlük. elli iki kartman, elli iki on altı kartman. Blue Cut yakın gözlüğü olarak yapacağız. Bunu da videoya çekmeye çalışacağım. Mümkün, yani mümkün olduğunca değil videoya çekeceğim. Güzel bir video olur diye düşünüyorum. Ve sonra videoyu bitirmeyi planlıyorum. Bir de şöyle bir şeyler yaptım. Gittim kendime ajanda aldım. Dedim ki ben zaten e, yaparken bir şeyleri ajanda tutmayı çok seviyorum. Bu yüzden de gittim ajanda aldım. Ajandamı da göstereyim. Bu arada bu gözlüğü satarken de bir tane emlakçı abimiz geldi. Hiç pazarlık yapmadan aldı gitti. Yani gerçekten emeğimizin karşılığını almış oluyoruz. Bir de hani saygı çerçevesi içinde yaptı ya. Çok güzeldi. Ben şöyle bir ajanda aldım. Hayat devam ediyor yazılı bir tane ajanda. Bir de Sherlock'un iki bin yirmi üç için bu iki bin yirmi üçe kadar bunu kullanacağım. Yani on beş gün bu ajandam var. Bir de şöyle bir arkadaşımın hediyesi. Çok seviyorum bunu. Şöyle küçük bir ajandam var. üç tane ajandam var. iki bin yirmi üçü evde bırakacağım.
Genellikle ajandamda günlük ne yaptığımı, neler yaptığımı, neler başarmışım, bunları not etmek istiyorum. Biraz daha hayatımı planlı yaşamak istiyorum. Olabildiğince düzgün bir şekilde yaşamak istiyorum. Bu yüzden hem not hem ajanda gibi ya da şunu yapacaksın gibi. Hani benim için önemli şeyleri yazdığım bir not defteri olsun istedim. Onun için de bunu aldım. Ajandamı da o şekilde kullanacağım. Belki ajandanın kelime anlamını bilmediğim için de saçmalıyor olabilirim size göre. Ama öyle. İşte cam yapımına geçelim diyeceğim ama daha akşam gelecek. Siz büyük ihtimalle hızlı göreceksiniz onları. Biraz da onu çekmek istiyorum. Tek yapabilirsem ne mutlu bana. Abi olursa birazcık daha çekmem, utanıyorum. Çek, biraz sıkılıyorum. Bekliyoruz bakalım. Cam gelsin.
Arkadaşlar blue cut camlar geldi. Gözlük de burada. Müşterinin odak noktalarını alıyoruz. Evet, aslında yakın camlar aslında ama çok odak muhabbeti almamıza gerek yoktu ama biz yine de aldık. Artı bir yetmiş beş bir çift blue cut cam geldi. Bunları birazdan monte edeceğiz.
Evet YouTube, gördüğünüz gibi gözlüğü yaptık dün. İşte bugün diğer iki gün yeniden başladık. Bu sefer dükkana gidiyorum. Hemen hazırlandım. Çıktım yola, araba kullanıyorum. Çok fazla araba kullanırken çekmeyeceğim. Işık yandı, devam edelim. Yok ya, ben bu lense alışamayacağım kesin. Dükkana geldim şimdi arkadaşlar. Lensi çıkardım, gözlük taktım çünkü gerçekten artık sıkıldım şu lensten ya. Gözüme batma yapıyor ama kullanmak istiyorum. Bir yandan da hani güneş gözlüğü taktığımda arabayı görmek istiyorum. Çünkü güneş gözlüğümün renk camı farklı olduğu için hani camı değiştirsek o fark gidecek. Üzülüyorum bu yüzden de. Bu yüzden yapacak bir şeyim yok ama. Neyse bakalım. Bu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük video bu kadar da cam montajını yaptık. U T S'yi biraz anlatmaya çalıştım. Ve olabildiğince eğlendiğini, eğlendirebildiğimi düşünüyorum. İnşallah eğlendirebilmişimdir. Hakkınızı helal edin. Kendinize dikkat edin. Beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.